Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Call of Juarez Gunslinger nasıl yüklenir onu size göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu çekmeye neden karar verdim? Yani internette bu oyunun yüklenmesi var arkadaşlar. İndirilmesi hiç bahsedilmemiş. Size yardımcı olmak için indirilmesini çekilmedim arkadaşlar. Hem indirmesi hem yüklenmesi hem Türkçe yaması, hepsinden bahsedeceğim. Şimdi ilk önce oyunun dosyasını nereden indirdiğimi size bir şöyle göstereyim arkadaşlar. Oyunu bu siteden indirdim arkadaşlar. Torrentoyunindir.com. İyi bir sitedir. Hemen şuraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz budur. Boyutu 5 GB. Ona göre indirin. Bu siteden arkadaşlar oyunu indirmek için uTorrent'in kesinlikle olması lazım. Her videomda da söylüyorum arkadaşlar. uTorrent'i indirin. Tıklayın buraya. Aç deyin arkadaşlar. Aç dediğiniz zaman hemen uTorrent'e yönlendirmesi lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uTorrent'e yönlendirdik. Buraya tam dediğiniz zaman indirme başlıyor. Yani tahmini 2 saat falan. Sizin bilgisayarınıza göre farklı olabilir arkadaşlar. Oyunu indirdiğiniz zaman şöyle bir dosya geliyor. Dosyaya tıklayalım arkadaşlar. İlk önce şu 4 dosya. Bu 4 dosya yoktu arkadaşlar. Sadece şu 4 dosya vardı. Bu 4 dosyayı buraya çıkarmak istiyorsanız WinRAR dosyasına geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklıyorsunuz. Buraya çıkart. Buraya çıkart tıkladığınız zaman arkadaşlar şu 4 dosya buraya geliyor. Hemen setup'u kuruyoruz. Evet diyoruz. Next. Next. Bas ikon gelsin. Next diyoruz. Ve oyun yüklemeye başlıyoruz arkadaşlar.
Oyun yüklendiği zaman arkadaşlar şuraya bir ikon gelecek. Oyun yüklenir.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz böyle yükleniyor. Dosyayı şuraya alalım. Oyunumuz böyle yükleniyor arkadaşlar. Şu dosyayı şuraya alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Finish deyin arkadaşlar. Benimkisi Windows 8 olduğu için gelmedi arkadaşlar oraya. Hemen şuraya görev çubuğuna sabitle diyelim. Oyun burada arkadaşlar. Bu crack. Sonra bunu hepsini kopyalayalım. Kopyala. Evet, dosya konumu aç diyeceğiz arkadaşlar. Siz bunu masa üstünden yapabilirsiniz. Windows 7 Vista için. Dosya konumu aç. Buraya yapıştıralım arkadaşlar. Her türlü dosyaları değiştir. Tüm ayar için yap. Devam. Crack'imiz yapılmış arkadaşlar. Şimdi bu oyunu Türkçe yapmak için arkadaşlar bu kocu değiştirmemiz lazım. Şöyle aşağıda kalsın. Türkçe yamasını indirmek için arkadaşlar en iyi oyun indirme sitesi olan oyunçeviri.com'dan bu Türkçe yamayı elde edebiliriz. Hemen şuraya yapıştıralım. Ben linkleri videomun altına vereceğim arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Evet, oyunumuz bu arkadaşlar. Türkçe yamayı indir dediğiniz zaman indiriyor arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Türkçe yamayı indirdiğiniz zaman şöyle bir dosya geliyor. Buna çift tıklıyorsunuz. Bu Türkçe yama kaldırma. Onu geri boş ver. Şu Koj 4'ü Kopyalıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Dosya konumu açıyorsunuz masa üstünde. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ve hedefteki dosyayı değiştiriyorsunuz. Devam. Gördüğünüz gibi değiştirdi arkadaşlar kurucu. Yani oyuna girdiğiniz zaman zaten oyun %100 Türkçe olacaktır. Eğer oyunlarla ilgili sorunlarınız falan olursa ya da bu Call of Juarez'in farklı bir sürümüyle ilgili bir sorunuz olursa yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.